Bohr atom modeline göre hidrojen atomunda R yarıçaplı yörüngede dolanan elektronun hızı V1, 4R yarıçaplı yörüngede dolanan elektronun hızı V2'dir. Buna göre V1 bölü V2 oranı nedir? Şimdi Bohr'a göre arkadaşlar elektronun hızı kesiklidir ve her değeri alamaz. Hızının büyüklüğü atom numarası ile doğru, yörünge numarasıyla ters orantılıdır. Şimdi hidrojen atomundan bahsettiğimize göre atom numarası sabit. Bu durumda hızının büyüklüğü yörünge numarasıyla ters orantılıdır. Şimdi burada bize yörünge numaraları vermemiş. Yarıçaplar verilmiş. Dolayısıyla biz yarıçaplara bakarak yörünge numaralarını bulmaya çalışacağız. Bohr'a göre yarıçapta kesikli olup arkadaşlar değeri A0 çarpı n kare bölü z ile bulunur. Buradaki A0 Bohr yarıçapı sabit bir değer. Az önce söyledik, hidrojen atomu dolayısıyla atom numarası sabit. Bu durumda arkadaşlar yarıçap yörünge numarasının karesiyle doğru orantılıdır. R yarıçapında bulunan elektronun yörünge numarası n eşit 1 ise o zaman arkadaşlar 4R yarıçaplı elektronun bulunduğu yörünge 2 olmalıdır. Neden arkadaşlar? Çünkü 2'nin karesi 4, 1'in karesi 1 olacaktır. O zaman hız büyüklüklerini oranlayabiliriz. V1 orantılıydı yörünge numarası. R yarıçapında arkadaşlar yörünge numarasına 1 dedik. V2 de orantılı nedir arkadaşlar? 1 bölü N. 1 bölü yörünge numarası 2. Buradan arkadaşlar sadeleştirmelerimizi yaptığımız zaman V1 bölü V2 oranı 2 bulunur. Cevabımız B seçeneği olur.